Şalgam.
Neredeyim ben ve bu adam ne yapıyor?
Oh, oh, hop, diridip dap dap, diridip dap dap. Oh.
Yeter artık. Allah'a emanet ol.
Hacının şalgamı. Rum. Oh, oh, hop, diridip dap dap, diridip dap dap. Oh.
Ne istiyorsun benden hacı?
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum.
Neymiş o?
Hacının şalgamı. Şalgam. Uzun ve sağlıklı. Hacının içtim hacı şalgam. Hacının şalgamı. Dünya varmış.
Hemen al şunu.
İçtim hacının şalgamını. Rum. Oh, oh, hop, diridip dap dap, diridip. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Hacının şalgamı.